Adam birden annesinin başının üzerinde geri sayım belirdiğini görür. Aynı şekilde köylülerin başlarının üzerinde de geri sayımlar vardır ve hepsinin bir sel felaketiyle karşılaşacağını göstermektedir. Adam hemen köylülere yalvarır, bir an önce gitmelerini ister. Ancak köylüler ona hiç inanmaz. Adam bir süper gücü olduğunu açıklar. Her insanın ölüm zamanını ve sebebini görebildiğini, şimdi de herkesin saat 3'te boğulacağını gördüğünü söyler. Köylüler bunu son derece saçma bulur. Öfkelenerek adamın herkesi korkutup kaçırmak için yalan söylediğini düşünürler. Bunun üzerine adam köylülerin buğdayını ateşe verir. Köylüler çok sinirlenir, adamı yakalamak isterler. Adam ise herkesi yüksek bir yere doğru koşturmaya çalışır. Kaçış sırasında bir traktör görür. Hemen lastiklerini söküp can simidi olarak kullanmak ister. Köylüler araçlarının parçalandığını görünce daha da öfkelenirler. İçlerinden biri eline sopa alır, adama ders vermek ister. Ancak tam o sırada sel gelir. Köylüler korkudan ne yapacaklarını bilemez hale gelirler. Adam onlara en yüksek yere doğru koşmalarını söyler. Fakat sel öylesine şiddetlidir ki kısa sürede köylülere yetişir. O anda köylüler adama inanmadıkları için derin bir pişmanlık duyar. Adam herkesi var gücüyle bir ağaca tırmandırır. Tam o sırada sular aniden çekilir. Köylüler bunun sadece yukarıdaki barajdan bırakılan sıradan bir su salımı olduğunu düşünür. Tekrar adama yüklenip onları kandırdığını söylerler. Adam da şaşkındır. Çünkü köylülerin başlarının üzerindeki geri sayımlar hala kaybolmamıştır. Şimdi herkesin saat 4'te boğulacağı yazmaktadır. Adam hemen köylülere barajın saat 4'te tamamen çökeceğini söyler. Ardından ailesiyle birlikte gidip barajı kontrol eder. Gerçekten de barajda çatlaklar vardır. Ama köylüler bu çatlakların barajı yıkamayacağını düşünür. Adamın zamanı kalmamıştır. Köyün kamyonunu kullanıp barajdaki boşluğu kapatmak ister. Bunun üzerine köyün muhtarı öfkeyle bir tuğla kapar, adamın anne babasını rehin alır. Adamdan kamyonu durdurmasını ister. Adam tereddüt edince muhtar tuğlayla babasının sırtına vurur. Adam çaresiz kalarak kamyonu durdurur ve muhtarla uzlaşmak zorunda kalır. Tam o anda sular aniden yükselir. Baraj çökmeye başlar ve köylüler bunun bedelini öder.